Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm karelerinden, yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Emanet dizisi en güzel ve en özel bölümlerini sizler için sunuyor ve bu güzel ve özel paylaşımlardan biz de sizler için videolar hazırlayıp sunuyoruz. Umarım hazırladığım videoları beğenip Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan daha fazla videolar görmek istersiniz arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yepyeni bomba gibi çok güzel paylaşımları Ortaya Karışık kanalımda izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.